Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Hot Wheels'lara parkur yapıyoruz.
Evet, ben parkuru gösteriyorum. Oo, çok zorlu bir parkur gördüğünüz üzere. Parkurun sonunda da Hot Wheels garajımıza çıkıyoruz ve bitiriş noktamız. Bir de yarışacak arabaları göstereyim. Ve bu muhteşem on bir tane araba bugün yarışacak. Hadi bakalım Çağan'cığım, başlayalım. Parkurumuzda arabalara çarpmak yok. Arabaya çarpan diskalifiye olur. Aman tanrım, o diskalifiye oldu. Devam edelim Çağan'cığım diğer arabayla.
Ne var?
Arabalara çarpmak yok.
Tamam. Aslında var ama kimse de etmesin.
Biraz yavaş gitmesi gerekiyor. Aman tanrım. Çarptı mı?
Tamam.
Çarptı mı? Diskalifiye oldu o zaman. Hadi Çağan'cığım, bir sonraki arabayla devam edelim. Aman tanrım, çok güzel bir araba. Bumblebee'ye benziyor Çağan. Çok yavaş olman lazım. Dikkatli. Hayır, devam et. Evet. Devam et. Yavaş, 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 yavaş. Evet. Evet. Arabamız devam ediyor. Aman tanrım, o köşede çok zor. Devam ediyoruz. Evet. Bu arada Çağan da çok zorlanıyor. <laughs> Görüldüğü üzere parkurun neredeyse sonuna kadar geldi bu araba. Başaracak mı? Ve evet, Hot Wheels garajına da geldi. Çıkışını yaptı. Ve başardı.
Çağancığım harika bir yarıştı. Şimdi sıradaki arabayı alalım bakalım. Of, çok sevdiğim bir araba. Lütfen yavaş kullan. Aman tanrım, daha yolun başında diskalifiye oldu. Hadi bakalım devam edelim Çağancığım. O güzel bir araba daha geldi. Bakalım başarılı olabilecek mi? Orası çok zor. Yavaş geçmesi gerekiyor. Aman tanrım. Aman tanrım. O da çarptı. Çok zor bir yermiş ya. Sıradaki arabamızla devam ediyoruz. Bu da güzel bir arabaymış ya. Lütfen yavaş kullanalım. Çok zor bir parkur çünkü. Hadi bakalım. Yoksa bu da başarabilecek mi? Evet, aman tanrım. Başaramadı. Hadi bakalım sıradaki arabayla devam ediyoruz. Çok başarısız bir gün bugün. Hiçbir araba başaramadı şu ana kadar. Biraz yavaş gitmesi gerekiyor. Orası çok zor olmuş. Evet, galiba başaracak. Evet, devam ediyor. Evet, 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 evet. Çok yavaş, çok yavaş. Ve diskalifiye oldu maalesef. Evet, devam edelim. Şu ana kadar sadece bir arabamız başarabildi. Çok fena durumumuz. Aman tanrım. Başlar başlamaz diskalifiye oldu. Yani devam edelim bakalım. İnanamıyorum. Gerçekten bitirecek galiba bu. Hadi bakalım.
Ve garaja kadar geldik. Çok iyi. Ve başardı. Harika. Sıradaki arabayla devam edelim bakalım. Çok güzel bir araba o da. Aman tanrım, yan falan gitti yani. Evet. En zor yerden geçmek üzere. Ve geçiyor. Çarptı mı yoksa? Çarpmadı mı? Tamam, devam edelim. Bu da mı başaracak? Bu da mı başaracak? Evet. Çok iyi gidiyor. Garaja doğru gelmek üzere. Ve garaja çıktı. Son düzlük. Ve başardı. Harika. Hadi bakalım devam edelim son arabamızla. Çok güzel bir Noel Baba arabası. Evet. Aman tanrım. Başaramadı.
Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.